Selamünaleyküm arkadaşlar. Fiat dört yüz seksen tek vitesli, sadece tek vitesten altı ileri iki geri vites geçiyor ama viteste şikayet var. Nedir o? Vites sağa sola oynuyor.
Allah'ım ya Rabbim lan.
Sanırım pimleri kesmiş. Bakalım ne yapabiliyoruz buna.
Hepsini gösteriyor. Ağzın adamı çıksın. Söktü ya lan.
Bir parçası incelmesiyle kırılmış görüyorsunuz.
Değirmen bunu babasını tek tek vurdular.
Sahibi daha önce hiç yaptırmadığını söyledi. Üründeki sivri parça kırılmış. Ayrıca bu dışarıya doğru çıkmıyor. Dışarıdan pim verse taksanız dışarıdan buradan beri geri çıkmaması gerekecek.
Bunlar ayrı ayrı mı? İki mi onlar? Tek.
Geri çıkmaması gerekecek bunlar.
Dövmüş adam onu. Şu kafaları bayağı dövmüş. Tak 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 dövmüş.
Bir de bir tarafa böyle bir parça deneyeceğim. İçeriden böyle sokup diğer tarafta sanırım dışarıdan çakılması gerekecek.
Oraya bir çivi çakıyorsa.
Gel, gel çay içiyor mu? Kendisi istiyor mu? Benim için önemli değil. İş yapasın yeter.
Tek tarafı içten takacağız. Diğer tarafı da dıştan takmamız gerekecek. Evet, işte bir tarafı içeriden çaktık. Dışarıya çıkmadı zaten bu pim. Diğer tarafta diş açtık, vidalayıp takacağız. Bakalım iyi oluyor mu? Olmuyor mu göreceğiz artık.
İşte içerideki pimi görüyorsunuz. Bir taraf böylece tamamlanmış oldu. Diğer tarafı dışarıdan takacağım. Aksi halde zaten olmayacaktır.
<coughs> O da benden de var. Benim şeye, insana falan. Benim pompamı almış kendine şey yapmış. Benim Tamam Ali abi dedi. Onu kapıya gitti. Getirmişler, bunu bırakmışlar baktım. Benim iş yerimin kapısı açık. Ondan sonra bir zaman sonra baktım bir iske, iskenceler var. Tahta iskence değil. Bir metrelik e, iskencem var. Baktım bunun orada. Lan Mehmet, vallahi motorumuzun frenleri var. Aşağı in frenleri şey yine topala verdim. Bu yapmadı. Çok işim var.
Ha, şey, sekmen arıyormuş.
He?
Sekmen arıyormuş.
Ne?
Buldum.
Orada bir sekmen. Allah arkadaş. Onu nasıl fark etti la o? Ben de diyorum la bu yayı nasıl geliyor sıkıştırmışlar oraya. Ben de hiç şey yapmadım.
Sekmen basıyor yaya.
Yaya basıyor, yukarı çıkamıyor. Yaptım yani. Yaptım ben.
Sekmen yayı basıyor.
Niye elin adamı yesin bizim ekmeğimizi? Biz ekmeğimizi yiyemiyoruz. İyi, kötü yapabiliyor. <coughs> Bağırsa da ben geliyorum. Ben de ona bağırıyorum bazen. Ondan sonra yatışıyor.
Aa.
Mallar götürüyor, bir şeyler yapıyor hasıl safa.
Topladım da.
Motorun sıfırı var. Yağmur. Bir senedir daha şu depo yarı yenmedi. Duruyor. Çalışmıyor ki. Beş sene durdu, o biliyor.
Allah Allah.
Evet. Yani. Sattığım zamanlar vardı. yüz kilo, yüz on kilo avu şeyden Nuri var. Ben ona verdim.
Ya kaçırmasın diye işte yağı tutan keçe bu. Ama maalesef ki eskimiş, çürümüş. Elimde yok. Ve de sahibi arka tarafımda bekliyor beni. Sabahla tabii biz de geldi. Sekmanı da taktık şimdi.
Ha, oraya video konuşuyor ama o. <laughs>
Şimdi baktığım zaman dikkat dağılıyor.
Evet.
O yüzden şey, işe odaklanamıyorum.
Alçaktan yayınlara baktım neymiş.
Yay değil ya şey, kep, kepçenin tırnakları.
Öyle o iyi.
Basıyor şey.
Eskiler yenilere yapmış.
Hmm.
Nasıl bunlar be?
Bunlar bunlar.
Nasıl? La Husavar'ın yanında bunlar motor mu lan?
Evet.
Ama bu, şu teşkilat var ya, ha bunlar aynı e, şeyin, Husavar'ın şeyler, yalnız Husavar'ın burası yüksek.
Yani. Sonra ne kadar zorlu mu?
Ya. Bak ya. Bunların büyükleri olsa niye zorlar?
Soğanı randıman ne iyi bunlar. En iyisi o soğanı.
Bir
Ağaca koydum yukarıdan aşağı.
bak şimdi Husavaranlıların bin yüzlükleri parasına gitmeyecek. Bin yüzlükler bile çok zor. seksen beşlik bende.
Şeyde var ya. Kemal Bey.
Bunlar
Soğanı da daha büyük. Bu soğanı da daha büyük.
doğrudur. Kimde o?
Kemal Dayı'da vardı, sattılar.
Satmışlar.
Koca. Fiyata zor kaldı. Deneme yaptılar. Vites atıyor yani. Altıya at.
Evet arkadaşlar, her yöne, her yöne güzel çalışıyor.
Hani öyle gösterdi.
İnşallah bitirdik sayılıyor.
Yerlerini biliyor.
Sahibi demirci, ayrıca arıcı. Belki videolarda görmüştürsünüz, ağaca çıkıyor.
Ya şey ya.
Ben çıkma diyorum genelde.
Ne diyor?
Ya da çıkartmayın diyorum. Çünkü emniyet kemeri bağlamıyor. Kedi gibi çıkıyor ama yaş ilerledikçe elden bir kaza gelebilir.
Emniyet. Neyi? Emniyet kemeri bağlamıyor.
Bu yüzden bizimkileri de uyarıyorum, ağaca çıkarmayın diye. Daha genç birini çıkarın diyorum. İşte orada abi iki defa ağaca çıktığını gördünüz, videolarını da gördünüz arıcı.
Emniyet kemeri var mı?
Ayrıca balta, kazma versus gibi
Hadi koy kapıya tak. Arı, arı aldım onlara biliyor musun?
balta sapları, balta falan yapıyor arada.
Ali ev Yine de bir ırk. Kalktı şeyin tepesine, İstanbul'un tepesine. O içeride cibek gibi duruyor, sarmış naylonla ya. Evde daha görmedim burada üzerini naylonla sarmış. Belki yirmi metre. Arkadaş arıyı aldım indim aşağı. Arı bir daha gitti aynı yere sardı. Oradan Hasan tüfeğe getirdi. Dalı dibinden beri mermine getirdi. Ortadan aşağı küt yere. Hemen arıyor. Arı anlatıyor. Ama kaç sefer.
Bu kalite kontrolü yapıyor. Şöyle yapalım. Bakın buradaki boşluk gitti. Şimdi de diğer yandaki biraz mengeneye sıkacağım. Evet, şuraya çarpıyormuş.
Orada dayandı.
Diğer yana boşluk tamam. Bu yana boşluk tamam. Aynı şekilde bu yana doğru doldu. Bakın vitesin mili bu yana doğru doldu. Geri ortada da doldu.
Boşluk.
Diğer yandan da doldu. Gördüğünüz gibi bu işlem tamamlanmıştı.
Tamam. Yarın yapabilir mi bakalım oğlum sen?
Evet arkadaşlar, sonunda vitesi çaktık, sağlam oldu. Bir yirmi yıl daha sahibine gideceğini düşünüyorum. Bir yirmi yıl. S sekiz dört seksen S sekiz, S sekiz değil altı vites diyelim ya da ilk defa bu şekilde vitesinin tamamen söküp çakıyorum. Daha önce buradan çaktığımız oldu geçici. Buraya da bir de kelepçe takmıştım. Neyse ki bunu tam yaptık. Bunu ilk defa yaptığımız için de biraz uğraştırdı.
Evet, size bahsettiğim sahibi işte baltacı, kazmacı, kaynakçı. Kendisi de yapabilir. Yalnız yeterli makinesi ol- olduğunu sanmıyorum. Yok değil mi yeterli makine?
Yok.
O kadar değil zaten. Arıcılık en azından arıcılık var sende.
Ben senin daha, daha iyi becereceğini tahmin ettim.
Ormanlara gidip ağaçlarda sırtına bir çanta alıyor.
Ya da
Ağaçlarda arı bakıyor yani oğulları. Bu zamana kadar buldu mu bilmiyorum.
yanlış anladın. Çiçekte, çiçekte arıyor.
Buldun mu bu zamana kadar?
Yok. Ne kadar ha, ne kadar?
Hiç, çok.
Yüz, yüz elli.
Ne ağaçtan aldık lan balları bize de getireydim.
Yüz.
Pahalı oluyormuş hem.
Ya. Oysa bu sene bulamadım.
Biz de verirdik. Ben ağaçtan alınan baldan hiç yemedim hayatta.
Yetmedi.
Her neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ançayla.